on beş Şubat iki bin yirmi altı Pazartesi sabah saat yedi. Kamboçya'nın Siem Reap şehrinden herkese merhaba. Arkadaşlar ben Ömer. Uzun zamandır burada videolar çekiyorum ve YouTube kanalıma yüklüyorum. Bu videolar zaman zaman yerel halkla alakalı, zaman zaman yaşadığım şehrin turistik yerleriyle alakalı, zaman zaman Türk vatandaşlarıyla alakalı sohbet videoları oluyor ve zaman zaman da kendi hayatımdan iz düşümler gösteren videolar çekip kanalıma yüklüyorum. Yeni bir video serisine başlıyorum. Bu serinin konusu şu: Siem Reap şehrinin tüm sokaklarını yürüyorum. Neden böyle bir video çekme ihtiyacı hissettim? Başlıyoruz. Tarihi belirttim ama biliyorsunuz dün on dört Şubat'tı. on dört Şubat'ta hiç mi bir şey yapmadın arkadaş? Bu konu hakkında insan bir açıklama yapmaz mı diyenler mutlaka olacak. Dün akşam arkadaşlar eşimle beraber önce dışarıya çıktık. Güzel bir restoranda çok keyifli bir akşam yemeği yedik. Yemekten sonra Pub Street'e geçtik. Gece saat on ikiye bire kadar burnumuzdan gelesiye kadar böyle doyasıya kadar eğlendik ve geriye döndük. Çekim yapmadım çünkü özel bir gündü. Bizim için özel anlardı. Dolayısıyla kusura bakmayın, gücenmeyin ama size bir kare fotoğraf bırakıyorum dün geceyle alakalı.
Bu arada hayatımda ilk defa bu kadar güzel, bu kadar anlamlı bir hediyeyi bir kadından aldım. Dün akşam eşim bana bunu ikram etti. Çok duygulandım, çok duygusallaştım. Benim için çok değerli bir hediye.
Arkadaşlar Kamboçya Siem Reap şehrinin turistik bir şehir olduğunu muhtemelen hemen hemen çoğumuz biliyoruz. Fakat bilmeyenlere söylemiş olalım. Burası Angkor Wat Tapınağı ile ünlü turistik bir şehir. Fakat bu turistik şehirde gece hayatıyla ünlü bir Pub Street olgusu da var. Barlar sokağı da var. Bu videoları, Güney Asya videolarını izleyen, özellikle Kamboçya özelinde Siem Reap şehrindeki videoları izleyen izleyicilerin büyük bir kısmı Siem Reap şehrini Barlar Sokağı ve Pub Street'ten ibaret zannediyor. Bu algıyı yıkmak için böyle bir video çekme kararı aldım. Şimdi buradan bir sağ yapalım. Sağdaki yola bir yürüyelim. Bugün evime yakın bir yoldan yürüyüşe başladım. Görüyorsunuz güneş yeni doğmak üzere. O yüzden bu Siem Reap şehrinin sokaklarına yürüyerek Siem Reap şehrini size daha iyi tanıtır hale gelmek istiyorum. Çünkü bu şehir aslında küçük bir şehir değil. üç yüz üç yüz elli bin kişinin yaşadığı orta ölçekli büyük şehre yakınlaşmış bir şehir aslında. Çok küçük bir şehir değil. Fakat bu şehirde büyük binalar göremiyoruz. Yani işte yedi katlı, sekiz katlı, on katlı binalar göremiyoruz. Onun sebebi de Angkor Wat'ın yüksekliğinden daha yüksek bir bina yapılmasına izin vermiyorlar. Yani orası hakikaten kutsal bunlara göre. O kutsallığa saygı duyuyorlar. O yüzden Yüksek binalar yok. Genelde bir katlı, iki katlı, üç katlı evler var. Ve şehir o kadar bir geniş alana yayılmış ki sanki her sokağında, her caddesinde küçük bir kasabada yaşıyorsun. Küçük bir kasabada geziniyorsun havasını yansıtıyor. Bu açıkladığım gerekçelere dayanarak Siem Reap şehrinin gerçekten barlar sokağından ibaret olmadığını göstermeye çalışacağım sizlere. Bu seri uzun soluklu bir seri olacak. Her gün bir sokak yürüyeceğim. Belki bir ayda biter, belki iki ayda biter. Bütün sokaklarını yürüyeceğiz. Her yürüdüğümde o güne özel bir konu seçeceğim. O konu hakkında konuşacağım. Gerekirse o konu hakkında yorum bölümünde yorumlarda, tartışmalarda yapabiliriz. Bu size kalmış. Yani orada bir tartışma konusu açarsanız onu da devam ettirebiliriz. Veyahut da kendi fikirlerinizi yorum bölümüne yazarsınız. O seçtiğim günün konusuyla alakalı. O yüzden hem bu neden böyle bir projeye başladım? Öncelikle bunu anlatayım istedim. Ve bunun devamının da geleceğini bildirmek istedim. Uzun soluklu olacak dediğim gibi. Belki bir ay, belki iki ay, belki üç ay sürer. Bilmiyorum. Çünkü o kadar çok sokak var ki hem bu sayede bütün Siem Reap'in caddelerini, sokaklarını da gezmiş görmüş olacağız. İlk başlangıçta yüz ifademi göstereceğim. Bir de sonunda hoşça kal derken yüz ifademi göstereceğim. Geri kalan zamanın büyük bir kısmında, hatta tamamında diyelim, tamamına yakında bile demeyelim, tamamında diyelim, sokakları göreceğiz. Evimin etrafındaki caddelerden yürümeye başlayarak bu üçgeni yavaş yavaş büyüte büyüte Siem Reap şehrinin dış alanlarına kadar bu yürüyüşe şahitlik edeceğiz dostlar. Umarım bu yolculukta benimle birlikte ben kadar keyif alırsınız. Çünkü ben çok heyecanlıyım. Böyle bir uzun soluklu projeye başlayacağım için çok heyecanlıyım gerçekten. Biliyorum hepinizde böyle bir istek var. Yani o sokakları bir görelim, o insanları bir görelim. Yani sadece ana arter caddelerin dışında hayat nasıl onu bir görelim. Biliyorum istiyorsunuz ve buna da artık erişmiş olacağız. Bu isteğe de erişmiş olacağız. Şimdi hemen evimin sol çaprazında bir caddeye girdik. Ana bir cadde vardı orada. Ana caddeden sağa girdik. Ama evin sol çaprazına düşüyor. Sağa girdik. O caddeden yürüyoruz. Bu caddenin sonuna kadar yürüyeceğim. Bu caddeyi görüp tanımış olacağız. Dilerseniz bugün hemen bir konu başlığı açalım. O konudan konuşmaya devam edelim. Uzun dönem, uzun soluklu yaşamaya gelen Siem Reap'e turistlerden bahsetmiyorum. Ana sıkıntısı şu. Geliyor, geldikten birkaç hafta sonra bir boşluğa düşüyor. Bocalama aşamasına evriliyor. Neden? Çünkü hiçbir iş yapmıyor. Bir iş yapmayınca da hemen bir işe atılmak için hatalar yapmaya başlıyorlar.
Neden hemen bir işe atılmak istiyorlar? Bu aslında bizim ülkemiz insanının kronik problemi. Çünkü biz sürekli çalışmışız. Yani çalışmayan, tembel veyahut da işte başkalarının sırtından geçinen kenelerden bahsetmiyorum. Onlar yüzde birlik, yüzde yarımlık bir oran ya oluşturur ya oluşturmaz. Yani dolandırıcı, tokatçılardan bahsetmiyorum. Gerçekten çalışan, gerçekten ömrünü çalışmayla geçirmiş ve kendine böyle nefes almaya dahi vakit ayıramamış insanlardan bahsediyorum. Emekli olmuş veya bir şekilde paraya kavuşmuş. Dolayısıyla bu Siem Reap şehrinde ben ve benim gibi video çeken arkadaşlardan görerek burada yaşamayı denemeye gelmiş insanlar, bu hani çalışarak ömrünü tüketmiş insanlar çalışmamaya başlayınca birkaç hafta içerisinde bocalama aşamasına giriyor. Bu bocalama aşamasına girdikten sonra hemen bir işe atılmak istiyorlar ve kendi kendilerine gaz vererek, hızlandırarak ilk buldukları işe paralar da harcayarak atlıyorlar. Bu çok sıkıntılı bir şekilde geri tepiyor. Nasıl geri tepiyor? Çünkü gerekli fizibilite araştırmalarını dahi yapmıyorlar. Yani bu iş para kazandırır mı? Bu iş para kazandırmaz mı? Veyahut da ben bu işi devam ettirebilir miyim? Bu işten sıkılır mıyım, sıkılmaz mıyım? Hiç düşünmeden gözü kara o işe atlıyorlar. Ve bu işler de genelde iki üç ortak iş kolu etrafında dönüyor. Birincisi otelcilik. Benim yaptığım hata gibi. Aslında öz eleştiri veriyorum şu anda. Benim yaptığım da bir hataydı. Gelir gelmez buraya hemen bir işin başına geçtim. Neden? Aynı bocalamayı ben de yaptım. İkincisi bar işi. Üçüncüsü de hani işte bu kafedir, şudur budur tarz işler. Sanki Kamboçya'da başka hiçbir iş yokmuş gibi, başka hiçbir iş alanı yokmuş gibi bu üç alana saldırıyoruz arkadaşlar. E saldırınca haliyle şimdi işe başlıyoruz fakat işe başlar başlamaz ilk bir ay iki ay geçtikten sonra yani kimselere söylemesek de kendi içselimizde kendi kendimizle çatışmaya başlıyoruz. Bu birincisi. Yani hoşnutsuzluk doğmaya başlıyor. Çünkü yani bir kafese sokuyorsun kendini yine. Bir kafesten çıktın geldin özgürlüğüne kavuşmak için buraya. Ta buralara kadar sekiz dokuz bin kilometre yol kat ederek aynı kafese yine kendini sokuyorsun. Bu aslında hiç hoş değil. Dolayısıyla yeni gelecek arkadaşlar bu anlattıklarımdan umarım bir ders çıkarır ve geldiklerinde hemen benim ve benim gibi hata yapan arkadaşlar gibi aynı hatalara, aynı yanılgılara düşmez. Ve aynı zamanda bu iş koluna atılan arkadaşların masrafları da olmaya başlıyor. Yani şimdi hiçbir işin genel gideri olmadan akarı gideri dönmez. Hani burada işte vergi olayı çok düşük, defter, maliye, ondan sonra işte muhasebe ve benzeri olaylar yok. Yok denecek kadar az. Yani harcama kalemi dışında. Ama ne olursa olsun öyle veya böyle yine harcama kalemi var. Elektrik var, kira var. Ondan sonra işte işletmenin bozulduğu, aktığı, koktuğu bölümlerini tadilat tamiratı var. Bir şekilde o yani para Gidiyor, para akıyor. Veyahut da alınan malzemeler var, sermaye. Mesela bir sermaye için, özür sermaye değil. Yani atıyorum bir döner dükkanı açtık. O döner dükkanı için her gün almamız gereken malzemeler var. Aldık geldik. E peki satış oldu mu, realize oldu mu veyahut da aldığımız parayı karşıladı mı? E yeri geliyor karşılamıyor. Çünkü sıfırdan bir işe atılmışsın veyahut da her gelen aynı zamanda Türk kültürüne yakın bir işi böyle idame ettirmeye çalışıyor. Yani sizin açtığınız o Türk kültürüne yakın yiyecek içecek tezgahları, şunlar bunları besleyecek. Burada Türk sayısı çok fazla yok. Türk sayısı çok az. Arkadaşlar o yüzden hani başta dedim ya fizibilite araştırması yapmadan işe atılınıyor diye. İşte bunları anlatmaya çalışıyorum. Yani iyice düşünüp taşınmak lazım. Çünkü her gelenin böyle cebinde öyle yani sınırsız bir bütçe de yok. Kısıtlı bir bütçeyle bu işe başlıyorlar. Yani üç bin dolar, beş bin dolar, on bin dolar neyse bu parayı da pul edebiliyorlar. Aynı benim gibi. Bakın yani kendimden özeleştiriyorum veriyorum yine. Ha benim bir avantajım vardı. Hem emekliyim hem de yani yüz dolar, iki yüz dolar, üç yüz dolar akarım var. Öyle veya böyle akarım var. Yani ben hayatımı burada idame ettirebiliyorum ama hiçbir akarı olmadan o elindeki parayı tüketen arkadaşlar zor duruma düşüyor. Diyeceğim okey, geldiğinizde kesinlikle o paranızı pul etmeden önce felaket bir şekilde bütün iş kollarını gözlemleyin. Gerekirse işe bile başlamayın. Yani hemen bir haftada iki haftada ben şu işin başına geçeyim, hemen bir kiralık dükkan arayayım e, yanılgısına düşmeyin. Bunun size negatif bir şekilde sıkıntı yaratacak geri dönüşü oluyor. Yani buradaki benim gözlemlediğim o. Mesela şimdi burada bazı arkadaşlar da var. Ben bazı arkadaşlarla görüşüyorum. Yani hepsi kameraya yansımıyor. Oturup konuştuğum dostlarım, arkadaşlarım var. Onlarla bu konuları mütalaa ediyoruz. Onlara ben bekleyin diyorum, yani sabredin. Bekleyin, sabredin. Bekleyin, sabredin. Bir gün bir yerde mutlaka bir açık kapı olur veyahut da bir kıvılcım çakar veyahut da bir hani şey denir, şansla alakalı bir olgu bu. Bir şans yüze güler. Bir iş kolu böyle ışık gibi yanar. Atlayın geçin ama zorlamayın. Zorladıkça çünkü bir taraftan patlıyor bu iş. Zorladıkça bir taraftan patlıyor ve patlayınca da sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bakın muhtemelen buraya yeni bir bina yapılacak. Çalışma başlamış. Buradaki binalarda Türkiye'deki gibi veyahut da Avrupa'daki gibi temel kazma olayı çok fazla olmuyor. Sadece bu şeylerin, e, ne denir ona, kirişlerin olduğu bölmeye bir kazıklar çakılıyor. Küçük, o kadar. Hepsi o. Çünkü bunun en az yarım metre, bir metre altı göl gibi su. Yani bu denizin üzerindeymiş gibi sanki bu şehir veyahut da bu ülke diyelim. O yüzden temel kazmak çok fazla akıl kârı, mantıklı bir iş değil. Zaten deprem bölgesinde bir ülke de değil. Burada deprem olasılığı yüzde sıfır.
Dolayısıyla temel kazma olayı yok. Oraya hemen bir inşaata başlayacaklar. Şimdi ikinci bir konuya geçelim. İş koluyla alakalı olanı anlattık. Aslında kafamda bir konu daha vardı da düşünüyorum, aklıma gelmedi. Aynı zamanda yürümeye de devam ediyoruz. Bakın iş yerleri daha açılmamış. Henüz kapalı. Burası çok böyle ana arter bir yol değil. Yani kıyıda köşede yollardan birisi. O yüzden gündüz olduğunda da burada çok fazla bir şey olmuyor. Hareket olmuyor. Yani şehri, şu anda şehirden, şehir merkezinden giderek uzaklaşıyoruz. Şehir merkezinden giderek uzaklaşacak şekilde yürüyorum. Şurada bakın bir yol var. Şöyle devam ediyoruz. Evet. Güneş doğdu. Görüyor musunuz gençler? Güneş doğdu. Siem Reap'e yavaş yavaş o güneş ışığını saça saça günü getirmek için yola çıktı. Bunun dışında evet aklıma geldi. Şimdi buraya gelen arkadaşların büyük bir kısmı erkek. Kadınlar var mı? Var. Yani hatırlı, hatırı sayılır derecede burada Türk kadın da yaşıyor ama ezici çoğunluğu erkek. Bu erkeklerin yine az önce bahsettiğim gibi cebinde kısıtlı bir bütçeleri var. Yani sınırsız sorumsuz harcayabilecekleri bir para yok. O kısıtlı bütçeyle yine aynı az önce bahsettiğim hemen bir iş olsun na benzer, hemen benim bir hayat arkadaşım olsun, hemen bir kadın olsun arayışıyla ilk gördükleri kadına gözü kapalı atlayıp aşık oluyorlar. Bu da çok büyük bir sıkıntı. Neden çok büyük bir sıkıntı? İlk temas kurdukları kadınlar genelde zaten o pub street çevrelerinde iş yapan kadınlar. Yani onlara aşık oluyorlar. Tabii onların da erkeğe yaklaşımı tamamen duygusal. Aşkla veyahut da sevgiyle veyahut da bir ömür beraber yürümeyle alakalı bir yaklaşım değil. E hal böyle olunca şimdi o kadınlar kancaya attıkları erkeklerdeki paraları bitiresiye kadar bu on beş gün olur. Durun şu gürültüyü bir geçelim bir. Bakın burada bir inşaat olacak gibi sanki. Görüyor musunuz? Çimento yüklü. Tırın üzeri yavaş yavaş boşaltıyor. Hatta oraya bir tır, iki tır çimento boşalmış. Evet, geçtik. Şimdi o kancayı attıkları erkeklerdeki eğer para varsa zaten onlar anlıyor onu. Onlar profesyonelleşmiş. O parayı bitiresiye kadar öyle veya böyle on beş gün olur, bir ay olur, iki ay demez.
Onun hışını çıkarasıya kadar, o paranın son kuruşunu harcayasıya kadar o erkekle beraber olurlar. Veyahut da erkek ayıkırsa, yarı yolda kendini geri çekerse ne ala. Çekemezse o para biter arkadaşlar. O yüzden ilk gördüğünüz, geldikten sonra ilk gördüğünüz, ilk temas kurduğunuz kadınlara kesinlikle aşık olmayın. Bu yaptığınız en büyük hata, en büyük aptallık olur. Burada bunu yaşayanlar var. Hatta burada bunu yaşayıp geri dönenler var parayı bitirdikleri için. Geri dönebilenler var diyeyim daha doğrusu. Bir de geri dönemeyenler var. Çünkü geri dönüş uçak bileti de çok büyük para. Böyle ufak para değil. sekiz dokuz bin kilometre uzaktasın memleketten. Yani emekli olanlar belki bir emekli maaşını alıp yani şey yemeden, yemeden içmeden kaçıp gidiyor. Bir de emekli olamayanlar var. Yani diyeceğim o ki kadınlara kesinlikle para kaptırmayın, para yedirmeyin. Kadın gerçekten sizi seviyorsa zaten size para harcatmaz. Kesinlikle böyle ekstra fazladan bir sent dahi harcatmaz. Sizden her gün elli dolar, yüz dolar, yirmi beş dolar para tırtıklayan kadın, çünkü buradaki bir şeyin çok üzerinde o para, yaşam standardının çok üzerinde para o. Yani yaşamı ida-, idame ettirmeye gerekli paranın çok üzerinde para o. Günlük bu şekilde sizden para alıyorsa bil ki o kadın seni tokatlıyor. Sendeki o hazır parayı bitiresiye kadar senin sırtında sana kene gibi yapışacak. Sana çok iyi davranır. Sana şimdiye kadar hiç görmediğin bir kadın şekliyle yaklaşır. Yani sen zannedersin ki o melek. Hayır, asla değil. O melek değil. O senin şeytanın. O kesinlikle senin şeytanın. Cebindeki son kuruşa kadar bitirecek şeytanın o senin. Yani işte ben ömrümde böyle kadın görmedim, çok iyi, ben yanlış yaparım, o yanlış yapmaz gibi bir yanılgıya düştüğünüz anda geçmiş olsun, kaybettiniz. Kısa bir zamanınız var. O zaman tükendiğinde hışınız çıkacak ve etrafınızdaki size selam veren, oturup konuşan o Türk arkadaşlarınız da çekiliverecek. Çünkü neden? E sizde para yok. Sizde para olmayınca kimse sizle oturup kalkmaz olacak. Sizle teması kesecek. Ben olsam ben de yaparım. Neden? Çünkü ben de aynı o gibi veyahut da onlar gibi uzaktayım, gurbetteyim. Yani kaç gün besleyeceksin cebinde parası olmayan adamı? Kaç gün ona destek çıkacaksın? Bir de yani senin hatan değil, kendi hatası, kendi hatasının suçunu, ceremesini sen niye çekeceksin? O yüzden burada yapayalnız kalmamak için, yani düştüğünüzde ayağa kaldıracak kimsenin bulunmayacağını bilerek kadına para yedirmeyin. Kesinlikle yedirmeyin. Bu günün ikinci konusuydu. Evet dostlar, bu şekilde bir başlangıç yapmış olalım. Şimdi açıklayacağım üçüncü bir mevzu var.
Hazırda şu anda kaç video var bilmiyorum. Yani stokta üç, dört, beş olabilir. Öncelikle bu videoyu yayınlayacağım. Bu videodan sonra çünkü bu videoyu yayınlayacağım çünkü bir bilgi edinmiş olun. Yani nasıl bir projeye başlayacağız, nasıl bir şekilde videolar gelecek. Bundan sonraki zamanlarda önümüzdeki bir ay olur, iki ay olur, iki ay olur, üç ay olur. Nasıl videolar gelecek ön bilginiz olsun diye bunu önceliklendirip arkasından hemen stok videoları yüklemeye başlayacağım. Stok videolar bittikten sonra bu proje bitesiye kadar araya bir tane video almayacağım. Yani atıyorum bir misafir gelir, yine havalanından karşılarım, onunla beraber gezeriz veyahut da onunla içerikler yaparız gibi belki videolar oluşabilir bu proje içerisinde ama o proje bitesiye kadar o hazır videoların bir tanesinde dokunmadan onları stokta bekleteceğim. Öncelikli olarak Siem Reap'in yollarını arkadaşlar tavaf edeceğiz. Yani Kamboçya gerçekten Pub Street ve Barlar Sokağı'ndan mı ibaret, yoksa o Pub Street ve Barlar Sokağı'nın dışında bambaşka bir dünya mı var? Aslında bu bambaşka bir dünyanın olduğunu size son bir aydır göstermeye çalışıyorum. Ve ben video çekmeye başladığım andan itibaren, yani bir buçuk yıla yaklaşmaya başladı. Bu bir buçuk yıl öncesinden de Siem Reap'in dışında, Siem Reap'in içinde farklı lokasyonlarda farklı şekilde videolar çekiyordum ama kısıtlı imkanlarla çekiyordum. Çünkü işim gücüm vardı. Ve iki üç aydır da bu işten kurtulduktan sonra bu Siem Reap ile alakalı videoları çekmeyi hızlandırdım. Özellikle şehir merkezi dışında siz de fark ettiniz, ardı ardına ardışık videolar gelmeye başladı. Ve siz anlattığım üzere Siem Reap'in gerçekten barlar sokağından ibaret olmadığını, Pub Street'ten ibaret olmadığını görmeye başladınız aslında. Bunu sokak sokak gezerek bir level üstte üzerine atlatmak istedim. O yüzden böyle bir projeye başladık. Şimdi şu güneşe yüzümüzü dönelim. Dostlar bugünlük bu kadar. Bir sonraki yol bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.